Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bot for Adventure oynuyoruz.
Evet, yeni oyuna geçiş yapmış bulunmaktayız. Biz bunda gelişmiştik. Gelişmeden önce bizim kanalımız olmadığı için gelişme videolarını gösteremedik arkadaşlar.
İşte buradan böyle şeyler alarak gelişim robotlarınızı gelişim yapıyorsunuz. Size örnek bir bot gösteriyorum. Flamer.
Berat, oyuna geçebilir misin artık?
Evet. Şimdi arkadaşlar tekne 7. Seviye teknesini yaptık. Şimdi öncelikle tehlike bölgesine de gideceğiz. Yani donmuş atıklar. Burada da acemilerimizi yenisi olan Sparky'yi bile aldık. Bakalım. Haritamızda ne yazıyor?
Yani acemi derken bizim yardımcımız olanları kastediyor.
Ve buradan öncelikle bir tekne yükseltmesi için bir şeyimiz var. Bir şey al. Harita bir şeyi algılamış. Şuradan bakarsak
Epic sandığa git.
bir tekne malzemesi var. Ve buradan bunun nedeni de radyo çanağı.
Epic.
Yani orada bir radyo çanağımız var.
Buradan gitme. Neyse.
İşte burada böyle botlarla savaşıyorsunuz. Berserker Koca, Rocketer, Bisketer ve Flamer. Bakalım kim kazanacak?
Büyük savaş başladı.
Aha şu an Flamer ya
3 ve 3. Şu an rakibin 0 yedeği kaldı. Bizim hala 3 yedeğimiz var.
Don Kulesi koydu.
Berat güçleri kullanıyor. Şu an yeniyoruz. Son bir robot. Robot öldü. Savaş kazanıldı.
Onlar da bazen bizim de birkaç tane bulamadığımız bir tane var. Bakalım neredeyiz? Acayip bölge. Aha. Oha! O ne be? Plugin var arkadaşlar. Bakın şurada görürseniz yeni bu keşfetmiştik. Şu anda altta da orada.
Evet. Gördüğünüz gibi orada. Ne aldın Berat?
Don füzesi. Oo, Gusto.
Şimdi ben biraz uzakta olduğum için biraz yakınlaştırıyorum.
Gel lan buraya.
Abo! 3 tane 3'e 1. Hasar yükseltici kullandı. Savaş başlasın. Oo, bizimkiler donuyor. Berat! Bombardıman kullansana. He, bombardıman yerine hareketsiz alan kullandım. Ama bizimkileri kullandım. Yani bir etkisi olmayacak düşmana. Etkisi. Dön kulesi. Evet.
Sıradaki round.
İkinci düşmanla savaşıyor. Bayağı iyi savaşıyor doğrusu.
Aha, pentop kayboldu. Oh, ortaya çıktı. Dur lan. Allah'ın sana aşındırma.
Abo. Bir daha aşındırmak yap bence. He.
Sıradaki round.
Sonuncu. Gerçekten iyi oynuyorsun. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi büyütebildiğim kadar büyüttüm. Hala orada savaşıyor. Yedeğimiz 3 tane hala. Hareketsiz alan kullan. Scooter. Berat sen bütün robotları 12-11 levele mi yükselttin? Helal olsun. Hadi at şuna bir güzel. Abo. Bütün robotlar savaşın içinde gururla savaştılar. Ve Berat kazandı. Aferin sana.
Oha arkadaşlar, orada chainer var kocaman.
Gördünüz değil mi? Oğuz yazan. Dikkat et. Yine fare. Dibe git. Dibe git dedim sana.
Şu an gerçekten çok yaklaştık. Ve tamamen buraya kadar gelmiş oldum.
Kaç.
Evet, görüyorsunuz ki kırmızı şey robotlarımızın tamir edilme malzemeleri. O malzemeler de sınırlı. Bakın o malzemelerle canları doluyor. Ve bitmek üzereler. Maç başladı. Berat, bence Don Kulesi kullan.
Tamam.
Slicer yerine
Yapacağım diğer videolarda da belki sonbahar korusunu da keşfedebilirim.
Sonbahar korusunu keşfettik de size gösterebiliriz.
Ve kaynattırma zamanı. Orada yakaladım.
Şimdi o hurdayı al. Yine kazandım. Aferin sana.
Yargı istasyonu. Hemen. Biraz yana.
Oradaki epik malzemeyi alman lazım. Koş. Seni fark etti.
Dur lan. Siktir lan.
<laughs> Siktir lan. <laughs> Kaç. Kaç.
Oha.
Abo, kaç tane düşman var? Allah! Berat bundan sonra hep acemileri çıkar. Yoksa öleceğiz. Oo, Flamer düşmanı geri seriyor. Hareketsiz alan kullan. Dondurdu ya. Dikenli yol kullan. O dikenli yolu kullan işte. Buz yolu. İkinci tur. Oo, bir tane robot ölmüş. Şuradaki siyah şey onun Şuradaki az önceki siyah şey onun öldüğünü gösteriyordu. Adamın meteor gücü var.
Hayır, kalkan gücü var.
Niye dışarıya koydun alanı? Neyse. Berat yine kazandı. Aferin.
Şimdi sadece koş. Oradan gidebilirsin, sana güveniyorum. İpi al. Acemileri gönder. Acemileri gönder.
Ben gene Berserker peşime düştü.
Sıçtı. Ben sana dedim. Şey yap diye. Acemileri çağır diye. Neyse yine maçı başlattı Berat. Çocuğun eline şey yaptı. Evet, savaşı kazandı. Aferin sana. Öbür taraftan git. Öbür taraftan. Bak öbür şu taraftan, öbür taraftan git. Bak şöyle git. Nereye gidiyorsun? Dur, haritaya bakabilir miyim? Gelmiş. Hiç bilmiyordum. Çanak burada. Çabuk ol. Penton peşimizde. Dambak boss'u. O da peşimizde. Berat. Direkt savaştan vazgeçmen lazım. Ama çanayı aldı. Aferin sana. Sen niye konuşmuyorsun lan?
Harikaydı arkadaşlar. Ama şimdi
Öyle konuşmak olmaz. Kaynatma vardı.
evet doğru da. Niye unutmuşum ya? Ama
Biraz fazla mı yakınlaştırdım ya? Neyse biraz şöyle. Kaynat. Wow.
Kovalayın sersemletme ve direnci.
İyi. Şimdi çıkabilirsin. Customize'e girsene bir. Gel booster, booster. Bakalım bot damage, maksimum şarj.
Bence güç geri dönüşümü koyalım.
Güç geri dönüşümü maksimum. Tamam, güç geri dönüşümü koyabilirsin.
Scrappy.
Dur.
Dur lan. Durdan anlamıyor musun sen?
Ne oldu?
Şimdi şuradan bir çıkalım. Çık. Customize'a gir. Boosterlar. Scrappy. Otomatik yükle. Otomatik yükle. Bak daha da iyi oldular. Şimdi acemilere bak bakalım. Kaç seviyeler. Bak demiştim sana. 10 seviye oldular. Acemilere bir daha bakar mısın? Öbür acemiyi göremediler. Bu 11'miş, hala bu 10 oldu arkadaşlar. Bütün gadget'ları otomatik yükleme yapalım.
Durun.
Dur. Ne oldu lan?
Şu an ben bir şey göstereceğim. İşte yeni bunu yeni ben almıştım. Yani Froggy.
Tamam, şimdi customize'a girip her şeyi Sparky'ye ve Scrappy'ye otomatik yükleyelim. Yetenekleri de bile. Otomatik. Otomatik. Boosterları otomatik yine yapalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Bir ara verdikten sonra. Yani bu benim ilk robotum.
İşte Miraç Tamam. Şimdi
O leveli yükseltsene.
daha onun için lazım olan şeyler var.
Genel mini sensör. Genellikle dur, o tampon şeyini okuyacağım da. Tampa bas. O olmayan şeye bas. Mini sensör. Genellikle bir yaratık yakalanarak bulunur. Bence mini sensör bulmalısın Berat.
Şimdi hangi yere gidelim Miraç?
Tamam mı? Krater kubbesi. Oradan ışınlanır.
O bizi krater kubbesine götürecek. Ana orada kurt var.
Hufladı. Geliyor. 12 level olmuşuz. Yeni robot var mı onda?
20 levellik boss'a bakıp yeni robot keşfedebiliriz.
Evet.
O zaman niye keşfetmiyoruz?
Ama onu bulmak çok zor.
Bence hiç zor değil. Gözlem evinden geçiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.